Kendisini şu anda hazırlıyorlar. Nakil olacak kişi belli olur olmaz da işlemlere başlayacaklarmış.
Çekimlerinin tamamı Uşak'ta gerçekleşen en iyi yönetmen ve en iyi kadın oyuncu ödülünü alan Tereddüt Çizgisi filmi Uşak'ta gösterime girdi.
Bitiremediniz bile. O zaman...
Avukat hanım.
Filmin ilk gösterimine Uşak Valisi Doktor Turan Ergün ve Cumhuriyet Halk Partisi Uşak Milletvekili Ali Karaoba katılım sağladı.
Sen taksiyle gelmeyecek miydin abi?
Selman Nacar imzalı Tereddüt Çizgisi Uşaklı vatandaşlar tarafından yoğun ilgi gördü. Uşak Valisi Doktor Turan Ergün filmi çok beğendiğini belirterek Uşak'ta böyle yapımları destekleyeceklerini belirtti.
Tereddüt Çizgisi isimli filmin galasını hep birlikte izledik. Film 2021 yılında Uşak'ta çekilmiş. Yine Uşaklı hemşerimiz, kıymetli yönetmenimiz, genç bir yönetmenimiz ve başarılı yönetmenimiz Selman Nacar Bey ve filmin başrol oyuncusu Tülin Özel Hanım'la birlikte de filmi izlemek çok keyifli oldu. Ben şuna inanıyorum, yani bu tür filmler bizim ilimiz gibi illerin tanıtımında çok önemli rol oynuyor. Bu tür filmlerin çekilmesini. Zaten kendisi de ifade etti. Valilik, belediye, kamu kurumları bu filmin ilimizde çekilmesi için son derece yardımcı olmuşlar kendilerine. Ben o zaman henüz Uşak'a atanmamıştım daha. Bu tür desteklerimizi hatta biz yönetmenimize de tekrar ifade ettik. Uşak'ta çekilecek yeni filmleri de yine kamu kurumları olarak gerek yer olarak gerek bina olarak destekleme sözü de verdik. Böyle bir yeni projeler olursa. Çünkü il için çok önemli tanıtım aracı olduğunu düşünüyorum. Ben filmi de beğendim. Çok da güzel bir filmdi. Konusu da güzel. Hele hukuk fakültesi öğrencilerinin falan mutlaka izlemesi gereken bir film diye düşünüyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Uşak Milletvekili Ali Karaoba, Uşaklı vatandaşlara bu güzel filmi izlemelerini tavsiye ederek yeniden izleyeceğini de belirtti.
Ya çok güzel bir şey. Tabii Uşak'ta olması ayrı bir güzellik. Hem yönetmenin hem oyuncuların, yardımcı oyuncuların çoğunun Uşak'tan alınmış olması iyi. İçerik güzel, kalite güzel. Tabii büyük bütçelere ihtiyaç var. Buradan ben Uşaklı hemşerilerimin tamamının bu filme gelmesi ve bu emeği sarf edenlere destek vermesi gerektiğini düşünüyorum. Ben de eşimi alıp tekrar bu filme geleceğim destek olsun diye. O açıdan başta yönetmenimiz olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Kutluyorum, güzel bir film.
Tereddüt Çizgisi filminin Uşaklı yönetmeni Selman Nacar ve filmin başrol oyuncusu Tülin Özen film hakkında Uğur TV mikrofonlarına konuştu.
Tabii ki çok heyecanlıyız çünkü hem ben Uşaklıyım hem filmi Uşak'ta çektik. 2022 yılının Mart ayında çekmiştik. Neredeyse 2 yılı geçti. O yüzden de hem duygularımız tekrar canlandı hem Uşaklı seyirciyle buluşmamın heyecanını yaşıyoruz ve umarım Uşak'taki insanlar vizyondayken filmi izleme fırsatı olur.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Bugün ben çok heyecanlıyım burada Uşak'ta olduğum için, herkesle beraber izlediğimiz için. Sizlerin duygularını ve düşüncelerini çok merak ediyorum. Sizler neler hissettiniz onu çok merak ediyorum. Onların hepsini öğrenmeye geldim. Yiyip içmeye, sizlerle beraber film izleyip bütün bu heyecanları yaşamaya geldim. Onun için çok mutluyum.